Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estağfirullah, estağfirullah, thumma estağfirullahel azimel kerimellezî la ilahe illa hu el hayyel kayyum ve netûbu ileyhi subhaneh. Ya Rabbel alemin, Ramazan-ı Şerif'in, Leyle-i Kadr'in, Kur'an-ı Hakim'in, İsmi Azam'ın, Habibi Ekrem'in, Al ve Ashab ve Ümmehat-ı Müminin olan Ezvacı Tahirat'ın radıyallahu aleyhim ve aleyhin ecmain ve diğer büyük peygamberler aleyhisselam, melaike-i mukarrabinin, sıddıklar, şehitler, salihler, geçmiş büyük müçtehitler, arif veliler, kamil meşayihler, şükreden şakir zenginler ve sabreden sabırlı fakirler hürmetine acizane kıldığımız namazlarımızı, tuttuğumuz oruçları ve sair ibadetlerimizi lütfunla, kereminle ve fazlınla kabule karin eyle. Amin. Ya Rabbi, mübarek aylarda kalplerimizde uyandırdığın ibadet ve taat iştiyakını Ramazan aylarında arttır. Ramazan ayından sonra da eksiltmeden bitmeyen bir şevkle devam ettir. Ya İlahel Alemin, ergenlik çağımızdan bu ana kadar büyük, küçük, şahsi ve içtimai bütün günahlarımızdan ciddi pişmanlık duyarak ve bir daha işlememeye tevfik ve medeti senden dileyerek huzuru izzetine geldik. El açtık, yalvarıyoruz. Bizleri, bütün akraba-i taallukat ve bütün müminleri mağfiretine mazhar eyle. Tevbelerimizde sabit, sabırlı ve sebatkar eyle. Nefsimizin kötü isteklerine ve şeytana uymaktan muhafaza eyle. Hallerimizi hayır ile ıslah ve işlerimizi razı olacağın şekilde güzel ve sünnet-i nebeviyeye uygun eyle. Amin. Ya Ekremel Ekremin ve ya Erhamer Rahimin. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anna. Allah'ım, sen çok affedicisin, affı seversin, bizi de affet. Merhamet edicisin, affedicisin, affı seversin. Hepimizin geçmiş, büyük ve küçük bütün günahlarımızı mağfiret eyle. Amin.
Ya Rabbel Alemin, günahlarımızı, kötülüklerimizi, kusurlarımızı yubeddilullahi seyyiatihim hasenat sırrına mazhar eyle. Harici ve dahili din hasımlarının İslam'a, Müslüman memleketlere ve bu vatanımıza yönelik kötü ve mütecaviz niyetlerini kendi aleyhlerine tahvil eyle. Dünyayı saran dinsizlik ve dünyevileşme afetinden İslam alemini ve yurdumuzu halas eyle. Bu afeti memleketimizde, içimizde, bilhassa gençlerimizde yaymaya çalışanları, şeytandan ders alarak ehli imana saldıran zalimleri, hasbunallahi ve ni'mel vekil diyerek izzet ve azametine havale edip, senin kudretin her şeye yettiğine ve yeteceğine kat'i surette inandığımız halde diyoruz ki, Ya Rabbena, Ya İlahına, Ya Nasirena, zalimlerin şerlerini ve zulümlerini izzeti azametine layık bir surette defire eyle. Amin. Ya Erhamer Rahimin, bizleri, izleyicilerimizi, dinleyici ve bütün ehli imanı fakirlik, hakirlik ve borçluluk eleminden kurtar. Ayrıca diğer güç yetmez, tahammül olunmaz, görünür görünmez her türlü bela ve musibetlerden, nefis, cin, ins ile cinni ve insi şeytanların şerlerinden muhafaza eyle. Amin. Ya İlahel Alemin, hastalarımıza ve bütün müminlerin hastalarına acil şifalar, borç eleminden feryad-ı figan edenleri de kolaylıkla borçlarından kurtulmalarını nasip eyle ya Rabbi. Amin. Bizlere, mümin anne babamıza, dede ve ninelerimize, çocuklarımız ile torunlarımıza ve bütün akrabalarımıza ve sevdiklerimize ta kıyamet saatine kadar Kur'an'ın sönmeyen nuru altında dost doğru yolda, sırat-ı müstakimde hidayeti tevfik eyle. Azıp sapanlardan eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi, yolcularımıza emniyetli selametler, özellikle hac ve umre ibadetini ifaya niyet eyleyen müminlere kolaylıklar halk eyle ya Rabbi. Umreye giden kardeşlerimizi de visal nimetiyle nimetlendir. Amin.
Ya Rabbi, mukaddes İslam yurduna yerleştirilen ve Mescid-i Aksa gibi Müslümanların mukaddes yerini işgal eden, Beni İsrail'in müminlerini de katleden Beni İsrail'in münkirlerini ve hamilerini tarumar eyle ve bu zelil kavme mukavemet edemeyecek derecede Kur'an ahkamına yabancı kalıp dinsizlik rejiminin merhametine sığınacak derekeye düşen Müslüman milletlerinin kalplerini iman ve Kur'an nuru ile tahkim ve düştükleri bugünkü halden tahlis eyle ya Rabbi. Alem-i İslam'daki ve diğer ülkelerdeki din kardeşlerimize feci ve şeni tecavüzlerde bulunan ehli küfrü de müşevviklerle beraber kahreyle ve oralardaki din kardeşlerimizin ve cümlemizin kalplerini muhabbetullah, muhabbeti Resulullah ve muhabbeti kelamullah ile takviye ve tasfir eyle. Ya Rabbi, şu meclisimizden ve toplanmamızdan ve şu dualarımızdan ruhu seyyidil mürselini haberdar eyle. Amin. Bu dünya gözüyle ve bu hayatta ziyaretle ve sünnet-i seniyesine uygun hareket etmeyi ve ol kelime-i mübareke-i münciye-i tayyibe olan Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdullahi ve rasulihi diyerek ve la hum yahzanun müjdesine layık gördüklerinin zümresine ve haşir meydanında Liva-i Muhammedi aleyhissalatü vesselam, Muhammed Arabi aleyhissalatü vesselamın sancağı altını toplayarak şefaat-i aliyelerine mazhar buyuracağın kullarına ya ilahene bizleri de dahil eyle. Amin. Ya İlahel Alemin ve ya Hayran Nasirin, bizleri, analarımızı, babalarımızı, bütün geçmişlerimizi, meşayih ve üstadlarımızı, akraba ve taallukatlarımızı, komşularımızı, bizlere iyilik edenleri, hayır duada bulunanları, bizden dua isteyenleri ve haksız yere hürriyetlerini kaybeden din kardeşlerimizi ve diğer musibete düşmüşleri nihayetsiz lütfunla rahmet ve inayetine mazhar eyle. Amin. Ya İlahel Alemin, memleketimizi ve diğer Müslüman memleketlerini her türlü arzi ve semavi afetlerden, bulaşıcı hastalıklardan ve düşmanlarımızı sevindirecek kötü hallerden muhafaza eyle. Amin.
Ya İlahel Alemin, medyada sataşan bir dil ile ehli imanı üzmekten hoşlanan şerirlerden ve her türlü şerlilerin şerrinden aziz vatanımızı ve aziz Müslüman milletimizi muhafaza eyle. Alimlerimizi ve emirlerimizi hak dine, imana ve Kur'an'a hadim eyle ve hayırlı işlerde muvaffak eyle. Bu duamıza amin diyerek katılan kimseleri ve bütün geçmişlerini dünyada emniyet ve selamet, kabirde istirahat, haşirde şefaat, Cennet-ül Firdevs'te ebedi ikamet ve cemali ve kemali ilahi müşahedeye nailiyetle hakiki ve ebedi mes'ud edeceklerin arasına nihayetsiz rahmetinde idhal edip rahmetini tamam eyle. Amin. Cümlemizden razı olsun ol mu'in. Rahmetullahi aleyna ve aleyhim ecmain. Amin, amin, amin. Aleyhi ve ala alihi. Vessalatu vesselamu bi'adedi hasenati ümmetihi. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Fert, Ya Hayy, Ya Kayyum, Ya Hakem, Ya Adl, Ya Kuddus. Nes'eluke bihakkı furqanikel hakim ve bihurmeti habibikel ekrem ve bihakkı esmaikel husna ve bihurmeti ismikel azam en tahfazana min şerri nefsi ve şeytan ve min şerril cinni vel insan. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.